Bu hafta kime davetsiz misafir oluyoruz? Gelin hep beraber izleyelim.
Programımızın bu bölümünde Adana merkezdeyiz, lezzet durağımızdayız. Yanımızda da genç girişim İbrahim Bey var. Tabii yolunuz Adana'ya düştüğünde lezzetli bir kebap ya da döner yemek istemeyenlerin aslında en büyük alternatifi, en güzel lezzet durağı. Özellikle makarna konusunda da bölgenin en iyilerinden. Peki bu marka nasıl oluştu, nasıl ilerledi, çeşitler neler, onu birlikte konuşacağız.
Evet.
İbrahim Bey merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz Cengiz Bey.
Siz de programımıza hoş geldiniz.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Şimdi tabii Adana deyince akla ilk kebap ve döner gelebilir.
Evet, evet.
Makarna bambaşka bir konsept ve sunum.
Tabii ki.
Öncelikle neden bu sektör, neden bu konsept, bu marka nasıl oluştu, onun bir hikayesini alalım.
Tabii ki Cengiz Bey. Ya öncelikle bizim bir yemek sektörüne bir ilgimiz vardı. Yani çocukluktan gelme bir ilgimiz vardı yemek sektöründe.
Hı hı.
Hani Adana'da dediğiniz gibi sürekli döner ve kebap, yani biz Adana'ya ne katabiliriz? Adana'yı daha farklı nasıl gösterebiliriz?
Hı hı.
Nasıl renklendirebiliriz lezzet olarak? Dünya mutfağına merakımız vardı. Biz de İtalyan usulü makarna Adana'mıza tanıtalım dedik.
Hı hı. Hı hı.
Değişik lezzetler, değişik tatlar halkımıza, vatandaşlarımıza sunuyoruz burada.
Ne kadar oldu burası?
2 yıl oldu. 2 yıldır burada hizmet veriyoruz. Sadece tek şubeyiz şu an için.
Tek şubesiniz.
Evet, tek şubeyiz.
Giriş kısmımız var, iç kısım ve mutfağımız.
Giriş kısmımız var. Evet, salonumuz var ve mutfağımız var. Evet.
Evet, zaten mutfağı görüyoruz şeffaf bir şekilde.
Tabii. Evet.
Kaç kişiyi ağırlayabiliyoruz aynı anda?
Evet. 50 kişi ağırlayabiliyoruz burada.
Biliyoruz. İyi bir sayı aslında. Evet, güzel.
Güzel bir sayı.
Hı hı.
Bir de yani paket servisimiz de var. Yani isteyen vatandaşlarımıza paket olarak da gördüğünüz gibi sizin de burada hazırlarken gördüğünüz, evet, yoğun bir şekilde vatandaşlarımıza bu şekilde hizmetimizi sunuyoruz.
Olduğu için. Hı hı. Evet, evet, çok yoğun çalışıyorlar. Evet. Veriyoruz.
Ve bu tatları da sürekli değişik, evet, tanıtıyoruz ve tattırıyoruz yani.
Duruyor. Hı hı. Haftanın kaç günü açız, hangi saatler arasında?
Haftanın 7 günü açığız.
Hı hı.
Sabah 9'da açılışımız, akşam 9'a kadar da kapanışımız.
Hı hı. Hı hı. 12 saat boyunca hizmet veriyoruz Adana bölgesine.
12 saat, evet, 12 saat Adana bölgesine hizmet veriyoruz.
Hı hı. Tabii o zaman lezzetlerimize gelelim. Şimdi İtalyan usulü makarna dedik ama sunumlarımız, çeşitlerimiz çok fazla.
Tabii. Evet. Evet.
Neler sunuyoruz, neler var?
Burada 21-22 çeşit makarnamız var.
Hı hı.
Onun yanında tavuk çeşitlerimiz var. Size de hazırladığı gibi arkadaşların görüyorsunuz.
Hı hı. Çok sağ olun. Bizim isteğimiz doğrultusunda.
Evet, bu sizin kendi özel isteğinizdi.
Evet. Bu benim tava.
Tabii, evet, set halinde bu şekilde vatandaşlarımıza sunuyoruz.
<laughs> Hı hı. Salata, makarna ve et konsepti ama tavuk değil mi?
Evet, evet, evet. Tabii, tavuk ama dediğimiz gibi biraz uzak doğu sosları kullanarak, İtalyan soslarını kullanarak değişik bir Tatlar sunuyoruz bu şekilde.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Tabii bu üçlü kombinin yanı sıra büyük tabakta sadece makarna da oluyor, salata da oluyor.
Tabii ki, tabii ki. Evet, evet, evet efendim, aynı şekilde.
İçecek olarak da bütün sunumlarımız var. Soğuk içecekler.
Tabii ki. Evet, soğuk içeceklerimiz de mevcut.
Hı hı. Hı hı.
Bu şekilde sunumlarımızı gördüğünüz gibi bu şekilde hazırlıyoruz vatandaşlarımıza.
Biraz bol görüyorum değil mi?
Ya evet, evet, evet.
Bunu fark ettim birçok yere göre. Hı hı. Hı hı.
Porsiyonlarımız gayet doyurucu, gayet gerçekten yiyen insanlar bir çok doyuyor ve birçoğu da bitiremiyor.
Hı hı. Hı hı. Doyuyor. Evet. Bitiremiyor.
Bilenler artık yanında soda.
<laughs> İstiyorlar, evet.
İçecek olarak soda.
En çok hangileri tercih ediliyor? Böyle çok beğenilenler var mı?
Çok beğenilenlerin arasında fettuccine alfredo var dediğimiz.
Benim de favorim.
Evet, ondan sonra spagetti bolognese'imiz, köri soslu tavuklu mantarlı pennemiz.
Hı hı. Hı hı. Kameramanımızın tercihidir o.
<laughs> Evet.
<laughs> Evet.
Krema yoğunluklu sevenlere işte set sigonemiz.
Hı hı.
Onun yanında kremalı mantarlı sadece isteyen müşterilerimiz genellikle oluyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bunlar çok aşırı bir yoğun talep var bunlara.
Var. Salatamız da güzel, bol çeşitli ve pırıl pırıl, evet.
Evet, salatalarımız, evet salatalarımızda kullandığımız ürünler hepsi yani gerçekten çok kaliteli ürünler kullanıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Burada işte sizin de önünüzde olduğu gibi iceberg marul, loloros, nane, havuç, mısırımız, çeri domatesimiz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Mısırımız, domatesimiz, evet çok güzel gözüküyor.
Bunun içerisine evet rokamızı dahil ediyoruz.
Hı hı. Makarnamızı da özenle seçiyoruz değil mi çeşitlerini?
Makarnamız, evet makarnamız da İtalyan mutfağına ait bir makarna.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Özel seçim.
Evet, özel seçim Barilla kullanıyoruz burada.
Hı hı. Hı hı.
Kesinlikle Barilla'dan da şaşmıyoruz.
Barbaros çok da güzel bir markadır.
Evet, evet, evet.
Çok da lezzetlidir. Tabii ki lezzetli bir makarna ve bu sunum ustalarımızın da maharetine bağlı ürünlerin yanı sıra.
Evet, onların da birikimine tabii.
Kaç ustamız, nasıl bir iş bölümü var?
Onların toplamda mutfağımda 4 personelim var. Bunların 2 tanesi usta şeflerim, bir tanesi de hazırlıkçıları, bir tanesi de işte ellerinin altında getir götür yardımcıları.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Yardımcıları.
Evet.
Hı hı. Salonda da tabii sunum arkadaşlarımız var. Toplamda kaç kişiyiz?
Toplamda 10 kişiyiz burada.
Hı hı.
10.
Yoğunluğumuz ne zaman artıyor İbrahim Bey gün içinde?
Yoğunluğumuz öğlen gün içerisinde saat 12'de başlayıp 3-4'e kadar süren bir öğlen servisimiz var.
Hı hı. Hı hı.
Evet, yoğunluğumuz var.
Yoğunluğumuz var. Tabii akşam da aynı şekilde.
Akşam servisi de yani öğlen servisi kadar olmasa paket yoğunluklu.
Bu çok fazla oluyor.
Evet, paket yoğunluklu evlere.
Evlerine de istiyorlar.
Evet, evlere istiyorlar vatandaşlar.
Aslında yeni bir markayız ama bölge kabul ettiği, sevdi. Bunu neye bağlıyoruz? Geri dönüşler alıyorsunuz. Ne söylüyorlar?
Yani insanların hem burada fiyat uygunluğumuz, yani vatandaşlarımıza uygun, evet uygun bir fiyatta.
Hı hı. Evet, onun da çok dikkatimi çekti benim de, evet.
Onun yanı sıra lezzetimiz çok iddialı.
Çok önemli, evet, evet.
Evet ve dediğim gibi hani insanlar sürekli kebap, döner, bu şekilde artık bir değişik bir şey, bir tat arıyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Arıyorlar farklı.
Evet, damak da arıyor insanda.
Çok yok çünkü.
Evet. Ve insanlarımız tarafından çok tercih ediliyor bunlar.
Hı hı. Kim geliyor daha çok? Kimler geliyor?
Size şöyle söyleyebilirim.
Evet.
Yani 5-6 yaşından çocuğuna burada geçen, evet 5-6 yaşına yani çocuklar 70 yaşındaki, 70 yaşındaki, 60 yaşındaki insanlarımız da geliyor, evet.
Çok sever çocuklar zaten, evet, makarnayı. Da geliyor. Aileler de geliyor.
Tabii, tabii her kesime hitap ediyoruz.
Böyle sağlıklı, lezzetli ürünler, evet.
Yani şimdi şeyi biliniyor, yani sadece öğrenci yemeği biliniyor ama değil yani.
Değil değil. Keyif yemeği bence makarna.
Artık öğrenci, evet, keyif yemeği oldu.
Çünkü yanına et de sunuyorsunuz, salata sunuyorsunuz.
Tabii.
Çok güzel soslarımız var.
Evet, evet.
Soslar ve baharatlar da o zaman özel bir seçim.
Tabii özel, tabii özel bir seçim olarak.
Lezzete lezzet katan da onlar biraz da. Hı hı.
Onlar da özel bir seçim olarak şeflerim buna karar veriyorlar.
Hı hı.
Hangisini kullanabiliriz diye, hangi tadı sunabiliriz diye.
Hı hı. Deneyerek deneyerek, evet.
Tabii tabii. Ve bunu şöyle 2 ayda bir de menümüze sürekli yenilikler koyuyoruz.
Katıyoruz. Hı hı.
Yani şimdiki hedefimiz de karidesli.
Tam onu soracaktım.
Evet.
Bunların yanı sıra farklı şeyler de katıyoruz.
Tabii, tabii.
Neler olacak?
Yani şimdi koyacağımız biraz da Meksika mutfağına da hitap edeceğiz.
Hı. Evet, çok.
Meksika mutfağına da daha çok işte acı biliyorsunuz.
Hı hı.
Meksika mutfağı deyince akla acı geliyor.
Evet, çok da severiz. Evet. Adanalılar da sever acıyı.
Evet, Meksika dürümleri, özellikle taco dedikleri tacoyu koymayı düşünüyoruz.
<laughs> Hı hı. Hı hı. Düşünüyoruz.
Biraz daha böyle acıya hitap edecek şekilde ürünlerimize, evet, acı sevenler için öyle bir ürünümüz.
Acı sevenler için inanılmaz bir müjde oldu bu. Hı hı.
Ve bunun yanı sıra işte işletmemizde pizza, aparatiflerimiz de mevcut.
Hı hı.
Yani patates ciplerimiz, kajun baharatlı çıtır tavuklarımız, mozzarella stiğimiz, cheddar toplarımız, soğan halkalarımız.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ellerinize, emeklerinize sağlık.
Çok sağ olun. Sizin de emeklerinize sağlık.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederiz.
Hoş geldiniz.
Çok sağ olun İbrahim Bey.
Sağ olun.